Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün e, babamla anneme beni ne kadar tanıyorlar soruları soracağım. E, burada yirmi tane soru var bu elimde olan kağıtta. Ve hepsi de benimle alakalı. E, hadi o zaman başlayalım. Çok heyecanlıyım. İlk sorum geliyor. En sev...
Sorular so- sor neyse hadi bakalım.
Sorular şıklı bu arada.
Şıklı mı?
Evet.
Tamam.
En sevdiğim giyim tarzı soft giril, bad giril yani.
Soft ne? But ne?
Yani böyle soft e, tatlı giyinen, bad da böyle işte simsiyah giyinen hep.
Tatlı giyinendir soft.
Tat, soft.
Evet, soft giril doğru.
Doğru.
Arkadaşlar.
İkimiz de bildik.
İkincisi, en sevdiğim yemek A. Hamburger, B. Pizza, C. Makarna.
C. Makarna.
Ee, hamburger.
Annem doğru bildi baba. <laughs>
<laughs> Tamam, biz sürekli gittiğimizde her seferinde diyordu ki hamburger yemek istiyorum.
Ama o dışarıda olduğu için canım.
Ama ben yoğurtlu makarnayı daha çok seviyorum.
Ha,
Annem bildi. Babam bilemedi arkadaşlar. Üçüncü soru. En sevdiğim saç modeli açık bırakmak, B. Bağlamak, C. Örgü örmek.
Açık bırakma.
örgü örmek.
Annem doğru. Baba sen beni tanımıyor musun?
Allah Allah. Örgüyü çok seviyordun Yağmur.
Baba ama ben açık bırakmayı daha çok.
Seviyor ama hep açık görmüyor musun canım? Fırsat olunca hep açık bırakıyor.
Tamam yani bir destek çok alamadığın için.
Baba şimdi bak şu var, ben saçımı açık bırakmayı daha çok seviyorum ama okullarda yasak olunca tabii açık bırakmak, o zaman bağlamak zorunda kalabiliyoruz. Üstten bağlıyorum o da.
Hmm. Örgü dedin, sen örgüyü çok sevmiyor muydun?
Örgü de seviyorum ama örgü saçımı çok rahatsız ediyor.
Hadi bakalım. <laughs>
Anne sen beni çok iyi tanıyorsun. Dördüncü soru. En sevdiğim renk A. Siyah, B. Mor, C. Beyaz.
Mor.
Mor.
Evet, ikiniz de bildiniz.
Moru seviyor. Pembe olsaydı pembe derdim kesin.
Aa, ben bir eskiden seviyordum. En sevdiğim takı. Yüzük, kolye, bileklik.
Kolye.
Senden dolayı.
Bence de kolye.
Doğru. Kesin buradan baktınız değil mi?
Yok. Zaten sen kolyeyi çok seversin Yağmur.
Üstümde kolye var ya, o yüzden bildim herhalde.
Hayır aşkım, kolye hep istiyorsun ya onu.
He, yok. Sen hep istiyorsun.
Altıncı sorum. En sevdiğim hayvan A. Kedi, B. Tavşan, C. Köpek.
Köpek tabii ki.
Köpek.
<laughs> Zaten paşa var yani.
Zaten paşa var.
En sevdiğim, en sevmediğim sebze. A. Havuç, B. Brokoli, C. Patlıcan.
Brokoli.
Patlıcan.
Annem bildi.
Yağmur patlıcan hiç yediğini görmüyorum ben ya.
Baba bir şey söyleyeceğim ama patlıcanla brokoli yan yana getirsek brokoli yemem.
Canım brokoli ne zaman yediğini gördün. Patlıcan gene iyi kötü kızartırsan yer.
Ne bileyim brokoli, brokoli,
Patlıcan kebabında yer.
En az ben sadece
brokoli biraz daha böyle güzel gibi geliyor insan.
ben sadece brokoliyi turşu olarak yiyorum.
Brokoli yani biliyorsun.
Turşu olarak yiyorum.
Hmm, hadi bakalım.
sekiz.
Kendimi kötü hissettim ya.
sekiz. En sevdiğim meyve. A. Karpuz, B. Kiraz, C. Çilek.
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 Siz beni tanımıyorsunuz mu? Hayır.
Ne seviyorsun?
Karpuz. İkiniz de bilemedim.
Ama ne?
Karpuz daha çok seviyormuş.
Allah Allah. Çilek daha çok seviyordun.
Hmm, en sevdiğim ayakkabı markası. A. Adidas, B. Nike, C. Hepsini giymem.
Senin için fark etmiyor ayakkabı modeli. Ama daha çok Nike seviyorsun.
C mi diyorsun? Senden alayım.
Hepsi.
<laughs> Nike.
Nike mı?
Ama baba şimdi benim tişört ayakkabıma bakarsan Nike ayakkabım var.
Hmm.
Yay. Evet, kaçtayız? on bir. En yok on. <laughs> En sevdiğim.
Onuncu soruya mı geçtik?
Evet. En sevdiğim çiçek. A. Gül. B. Sümbül. C. Karanfil.
Gül tabii ki.
Gül.
Evet. En çok on iki ay on birindeyiz. En çok yapabildiğim şey. A, <laughs> bunu sormayayım ya. Bunu direkt bilecekler.
Söyle söyle merak ettik.
A. Saz çalmak. B. Melodika çalmak. C. Bileklik yapmak.
Ne yapmak?
Bileklik yapmak için.
Bileklik yap.
Bence bileklik yapmaktır.
En çok yapabildiğim şey diyorum saz.
Yapabildiğin şey mi?
Ha yapabildiğin şey mi?
A. Saz çalmak.
Saz.
B.
Saz saz saz.
Saz çalmak. Biz zannettik farklı anladık.
Hayır. on iki. En çok istediğim meslek.
Doktor.
Doktorluk. Ben bunu hiç
<laughs>
Şıklara gerek yok.
<laughs> şıklara gerek yok.
Tamam. Tabletimin markası ne? A. Samsung, B. Casper, C.
Casper.
Kesper.
I.
Bak ortada.
Onu biliyorum.
Evet, sıradaki soru en sevdiğim tatlı. A. Çikolata, B. Dondurma, C. Kek.
Çikolata.
<laughs> Babamız.
Çikolata. Kaşık kaşık götürüyor.
Ee, yok. Gofret gofret. Evet. Sıradaki en sevdiğim dizi. A. Kardeşlerim, B. Tozlu Yaka, C. Yasak Elma.
Kardeşlerim.
Kardeşlerim.
Hayır.
Toz yaka demeyeceksin herhalde.
Tozlu Yaka.
Gerçek mi?
Kardeşlerim daha çok seviyorsun aşkım.
Şimdi bak kardeşlerimin Tozlu Yaka'yı ikisini de çok seviyorum ama kardeşlerim biraz saçmaladı bence.
Yağmur sabır.
Onu bilemeyiz ama kardeşlerim hep izliyordun.
Ama Tozlu Yaka'da izliyorum.
Onu yeni yeni izlemeye başladın. Abin izliyordu o yüzden başladın.
Ben, hayır ben Tozlu Yaka'yı.
O yüzden kardeşlerim seçmeliydin.
Hayır, Tozlu Yaka'yı daha çok seviyorum.
Yeni ve yeni senin.
Onu.
En sevdiğim çizgi film karakteri. A. Pepe, B. Niloya, C. Kral Şakir.
Kral Şakir.
Lilo'ya.
Pepe. Ben küçüklüğüm, ben çocukken, bebekken daha Pepe izlemiyor muydum baba Trabzon'da?
İkimiz de bilemedik. Biz seyrediyordun ama şu
Aşkım ama şu anda büyüksün ama.
En sevdiğim çizgi film kara...
senin normalde Lilo'yu sevmen lazım.
Ha, Niloya.
<laughs> Lilo'yu.
Yağmur ama artık büyüdün ya.
Pepe'yi daha çok seviyorum.
Kral Şakir de komik olduğu için onu düşündüm ben.
Hayır.
Ben de Lilo'ya biraz daha böyle kız, hani kız tip, tiplemesi değil mi?
Hadi bakayım devam. Evet.
Lilo'ya.
En çok gittiğim yer. A. Spor merkezi. B. Oyun e, oyun alanı.
C.
<laughs> Okul.
Okul.
Okul tabii ki.
En çok kullandığım eşya. A. Kolye. B. Tablet. C. Tarak.
Tablet.
Tablet.
Evet, doğru. Şimdi sorularım bitti benim. Ama ben size kendi şimdi bir tane soru soracağım. Hatta şurada bir tane daha sorum vardı. Onu hemen getiriyorum. Orada da sorularım var. Evet. Burada da sorularım var birkaç tane. YouTube'a kaç yaşında başladım?
Beş.
Evet.
Hayır. Bir, ee,
İki.
Ama ne?
bir saniye. Biz biraz düşünmem lazım.
Kadar düşünün. <laughs>
Ee, dört yaşında.
Sen?
Beş.
Ee, dört beş yaşlarında başladım.
İkimiz mi bildik o zaman?
Evet, ikiniz de bildiniz. üç. Hediye, iki. Hediye almak.
Yağmur, sen anaokuluna gitmeden önce YouTube'da video çekiyordun.
Hayır. Ana sınıfına giderken video çekiyordum.
Gitmeden önce?
Gitmeden önce çekiyor muydum?
Şey, bebekliklerinde var ya baban onu katıyor.
Bilmiyorum ki ben şey...
O yüzden o yüzden iki yaşında dedim Yağmur.
Arkadaşlar en mantıklısı bu cevabı zaten siz verin.
Çünkü iki yaşında da var videolarım.
En fazla yani bu soruyu, aa evet iki yaşında da var, kediye falan mama veriyorum.
Evet, çağırıyordun ya.
Arkadaşlar en iyisi bu soruyu siz cevaplayın. En son videomuza gidin. Kaç yaşında gibi duruyorum yorumlara yazın.
Tamam, yorum yapsınlar. Tamam, anlaşıldı.
iki. Hediye almaktan hoşlanıyor muyum?
Evet.
Evet, hoşlanıyoruz.
Tamam, doğru. <laughs> beş. Ay dört. Ay
Üç üç.
üç, dört, beş. <laughs>
<laughs> karıştı. üç. En çok yapmaktan hoşlandığım şey.
Hmm, bence
Oyun oynamak.
Paşa'yla vakit geçirmek.
Makyaj yapmak.
<laughs> Sen?
Aynalarda saatlerce bakmak.
Paşa'yla vakit geçirmek.
Ne? Paşayla?
Paşa'yla vakit geçirmek.
Düşünüyor.
Aynaya çok bakıyorsun.
En çok.
Video çok çekiyorsun.
<laughs> Ne diyorsun sen?
Bence öyle.
Hı?
Sen hangisini söylüyorsun canım?
Video çekmek.
Annem bildim. En çok yapmaktan hoşlandığım şey video çekmek.
Öyle miydi?
Ya da annem e, telefonu vermediği zaman kendi kendime bir şeyler yapmayı, ya öyle video içerikleri üretmeyi çok seviyorum.
Dört. En komik bulduğum çizgi film karakteri.
En komik bulduğun şık var mı?
Kral Şakir.
Sen?
Şık var mı peki?
Çünkü yok bunda. Biraz zorlayayım size.
Yağmur valla uzun süredir.
Bugs Bunny, Bugs Bunny.
Babam, annem baksın.
Tom ve Jerry.
Tom ve Jerry dedi. Babam kazandı. <laughs> Kaç yaşındayım?
Komik, komik bir şey herhalde. Kaç yaşındasın? Hadi bakalım kaç yaşında?
Anne bunu düşünmemeniz lazım.
Yağmur bunu bilmeyecek ne var canım benim?
dokuz yaşındasın.
Dokuz buçuk yaşındasın.
Evet tamam.
Buçuktan var.
<laughs>
Çıktı.
Ya bizde tamam dokuz, dokuz buçuk.
Okulumun adı ne?
Yağmur bunu söylemeyelim bence bunu burada.
Onu bence onu söylemeyelim. Ama biliyoruz.
Video çekiyorsun çünkü yayınlayacaksın. Söylemeyelim.
Tamam. Okumak istediğim veya bursdan gitmek istediğim okul.
Efendim canım?
Okumak istediğim veya bursdan gitmek istediğim okul yani. Ben bunu hep diyorum.
O şey Bahçepınar.
Kolej. Ee, Galatasaray Koleji.
Bahçepınar gibi bir şey söylüyordu.
Bahçeşehir mi?
Hah, Bahçeşehir.
Bahçeşehir Koleji.
İkiniz de bilemediniz.
Ne?
Final. Oraya bursdan gitmeyi çok isterim.
Bahçeşehir diyordun ama.
Hmm, ee, Bahçeşehir gibi bir şey diyordu.
Evet, hep yolda konuşurduk öyle derdi. Bunda fikirleri değişiyor.
Dur başka. Ha?
<laughs>
Fikirlerin değişiyor.
Annen diyor ki ne Yağmur'un da fikirleri değişiyor. Normalde önceden Bahçeşehir'i istediğini.
Şimdi sorularım bitti. Size bir tane daha soru soracağım. Ben kendim soracağım. Ama bu şıklı olacak. Ee, ne sorsam? Ee, en fazla okuduğum kitap. A. Çöpçüler. Ee, B. Masal Roketi.
Masa roket.
<laughs> Anne daha C'yi söyle.
C'yi söylesin.
C'yi söylemesine gerek yok.
C. Ünlülerle Bir Gün.
Masa roket.
Masa roket.
Ya.
Bildik değil mi?
Evet. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Anne.
Bence annem beni daha çok tanıyor.
Evet. <laughs>
Evet. Hoşça kalın.
İyi.
O çok daha fazla soru verdi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Yağmur'un bir de resmini çekeyim. Yağmur.